Bir mayına bastığında en az zayiatla kurtulabilirsin ya da toplu hedef teşkil etmeyebilirsin. Bir roket atıldığında, bir el bombası atıldığında en az personel zayiat görsün diye yakın yürünmez zaten. Çok da uzakta yürünmez. Timin sevk ve idaresi vesairesi gereği irtibatı koparmayacak, iletişimi koparmayacak, sevk ve idareyi zorlaştırmayacak şekilde de yakın olmak zorundasın. Yani bunun e, bir dünya teknik çeşitleri var ama sonuçta çok yakında yürüyemezsin.
Orada mesela gece zifiri karanlık ve gerçekten bir metrede iki metre önündeki arkadaşını görmekte zorlanıyorsun. Olduğu bir dönemde. İlk kurşun sesini duyduğunuz anda ne oluyordu? Yani karanlık çünkü ve bir kurşun sesi.
Ne oluyor? Şöyle, zaten her adımı atarken işte duruma göre gözünde gece görüş gözlüğü vardır.
Hı hı.
İşte elinde silahın vardır. Geçtiğin arazinin yerine göre değişiyordur. Emniyet mandalını açmışındır, seriyi almışındır. Her an ateş yiyecek gibi her adımını atıyorsun. Özellikle kritik alanlardan bahsediyorum. Kritik bölgelerden geçerken bahsediyorum. Ve onu yaparken de her an zihninde şu olur. Ben şu anda ateş yersem ne yaparım? Burada işte görüyorsun bir kaya var, karartısı var efendim. Arkamda üç arkadaşım var, önümde beş arkadaşım var vesaire. Önümüz tepelik, altımız uçurum, sağımız orman gibi her arazinin ayrı ayrı yerine, durumuna göre değerlendirerek atarsın her adımını. Ve orada dediğim gibi zaten şu an mermi yesem ben ne yaparım düşüncesi her saniye, her adımda aklında olduğu için o mermi sesini duyar duymaz zaten o anda o arazinin, o şartların durumuna ne yapacağını zaten zihninde saniye saniye kaydediyorsun. Ben buradan geçerken buradan yersem şurada kaya var diyorsun. Şu anda ateş gelirse oraya mevzilenirim diyorsun. İlk mermi duyduğunda yapacağın şey odur zaten. Hedef küçültmek, mevzilenmek arazinin durumuna göre. Ondan sonra tabii işte gelişen durumlar olur. Mermi sesinin yoğunluğu, sesi, işte yakınlığı, şakladı mı, namlu sesiyle mermi sesi yakın mı geldi, uzak mı geldi, işte yani kaç metreden geldi, yakından mı ateş edildi bize, uzaktan mı ateş edildi? E, mermi yakınımdan bir yerden mi geçti, önüme bir yere mi düştü?
O yılları baz alarak soruyorum. Böyle durumlarda sizin yaşadığınız tecrübeyi de kasalarak avantajlı olan asker miydi, terörist miydi?
Aa.